Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere bir makyaj videosu hazırladım. Sonunda bir makyaj videosu hazırladım. Sohbetli bir makyaj olacak ve ürünlerin hepsini teker teker anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Yine yüzümün tamamen makyajsız haliyle karşınızdayım. Şimdi birazcık yüzüm gözüm şiş olabilir. Sabah çok erken saatlerde çekiyorum ben bu videoyu. Kalktığım gibi videoya oturdum. Şimdi sohbetli bir makyaj videosu hazırladım ben size. Makyaja başlamadan önce şöyle cildimin son halinde görün istedim. Güneş lekelerimi geçelim. Onu açabildiğim kadar açtım. Özellikle şu kısımda görüyorsunuz bol miktarda maskeden kaynaklı sivilcelerim var. Bu bölgenin artık biliyorsunuz şuradan farkı oldu. Buranın dengesi bozuldu. Benim gibi olanlar vardır. Yapacak bir şey yok. Çıkıyor, yok oluyor, tekrar geliyor, çıkıyor, yok oluyor, tekrar geliyor. Neyse, bununla ilgili zaten neler yaptım cilt bakım videolarında görüyorsunuz. Şimdi ben bir makyaj videosu hazırladım size. İçinde yeni ürünler de var. Benim en sık kullandığım ürünler de var. Ama bu kesinlikle bir yeni ürünlerle makyaj videosu değil. Açıkçası ten ürünü anlamında çok fazla yeni ürün denemiyorum bu süreçte. Sadece son günlerde bir alışverişimde aslında çok yeni sayılmaz bir fondöten vardı. Ve sık sık benim videolarımda bugün yüzümde ne var, bugün yüzümde ne var diye sorulduğu için onu ekledim. Zaten son günlerdeki rutinimde de bu var. Revolution'un şöyle bir fondöteni var. Conceal and Hydrate fondöteni bu. İçinde hyaluronik asit bulunuyor ve tam olarak kuru cilt fondöteni. Asla yağlı ciltler bu fondöteni kullanmasınlar. F sekiz benim rengim. Fena değil oldu. Online'dan almıştım. Hiç de bakmadan aldım. Ben bunu makyaj süngeriyle uygulayacağım. Elime bir miktar fondötenden alıyorum. Bunun diğerinden farkı şöyle göstereceğim. Bakın, daha akışkan, daha likit yapıda. Dilerseniz bunu parmaklarınız yardımıyla bile uygulayabilirsiniz. Bendeki renk sarı alt tonlu, soranlar için söyleyeceğim. Bu pembe alt tonlu bir renk değil. Bu fondötenin her uygulanış şeklini denedim. Kuru ciltliyseniz, cildinizi çok iyi bir şekilde nemlendirdiniz ki yağlı ciltli bile olsanız bakın makyajın yüzünüze iyi bir şekilde oturması için o cildi neme doyurmak gerekiyor. Süngerle, parmakla fark etmiyor. Bakın ortadan yükseğe doğru kapatıcılığı var ve nemli parlak bir bitişi var. Gayet ışıltılı bir fondöten. Şimdi böyle ilk sürünce ıy ıslak ıslak yağlı yağlı duruyor diyorlar. Arkadaşlar makyaj ürünlerinin ciltle bütünleşmesine, yüzünüze oturmasına zaman tanımak lazım biliyorsunuz. İlk sürdüğünüz anki gibi kalmıyor. Üstünden zaten bir milyon tane ürün uygulayacağız. Bu arada sivilcelenme yapmıyor. Şunlar kesinlikle fondötenden çıkan sivilceler değil. Onları zaten ne kullanırsam kullanayım yüzümde görüyorsunuz. Aslında çok almamıştım. Elime bir pompa aldım ama akışkan olduğu için böyle bütün yüzüme yetti o. Ve kapatıcılığı bence fena değil. Nemli bitişli olduğu için göz çevrenizden de geçebiliyorsunuz. Ama mutlaka sabitlemek gerekiyor. Çizgilere dolabilir. Kapatıcı da uygulayacağım. Şu bölgelerime birazcık da bıraktım kapatıcıyı.
Lekeli bir cildiniz var. Çok sık yapılan yanlışlardan bir tanesi. Hep deriz ki kapatıcıyı alınca ay kapatıcıyı aldım hemen sabitlendi. Genelde kapatıcıların yüzde doksanında böyle oluyor. Aslında doğru olan kapatıcıyı buraya bakın bırakacağım. Ben de sonuç olarak yıllar içinde deneye yanıla, öğrene öğrene ya da izleye izleye sonra sonra öğreniyorum bunu. Şimdi kapatıcıyı buralara bıraktım. Bu arada kullandığım L'Oreal'in Infallible More Than Concealer'ının üç yüz otuz dört numarasını kullanıyorum ben. Bu kapatıcıyla asla yıldızı barışmayanlar var mesela. Tamamen yanlış uygulamadan kaynaklı. Tabii ki eğer ki siz yoğun kapatıcı bir ürün arıyorsanız doğru, ama siz böyle nemli bitişli, ince yapılı bir ürün arıyorsanız yanlış ürün seçmişsiniz demektir. Yoğun kapatıcı bir ürün arıyorsanız şimdi bunu doğru bir şekilde uygulamak lazım. Bakın sürdüm ve bekliyorum. E zaten kendi de çabuk bunun sabitleniyor. Yine ciltle bütünleşsin, emsin çünkü biz leke kapatacağız. Bunun amacı da o. Leke kapatmak. Benim lekeli sivilceli cildimi genelde videolarda mermer gibi görüyorsunuz ya. İşte böyle kapatıyorum onu. Bakın buraları uyguladım. Az önceki sivilceli bölgem. Kızarmaya meyilli bölgelerim. Çenem zaten mayın tarlasına döndü biliyorsunuz. O bölge iyice sabitlendikten sonra... Ha, bu iki yere neden bıraktım? Göz altıma getirmedim, gözümün üstüne getirmedim. Görüyorsunuz. Bu süngerde kalan ürünü gözümün üstünden de geçeceğim ve sonrasında sabitleyeceğim. Göz altıma çok uygulamadım çünkü fondöteni geçtim ve çok kapatılacak bir şey yoktu. Bu bölgeleri özellikle uyguladım çünkü güneş lekelerimin olduğu bölge her ne kadar rengini açsam da kendileri hala duruyorlar biliyorsunuz. Yansımaları oluyor. O yüzden ürün uyguladığımda bir koyuluk oluyor. Onu tamamen yok etmek için de ilk oraya ürünü uyguladım ve bayağı bekledim. Çünkü bronzer sürün, allık sürün, o güneş lekelerinin üzerinden sürünce grileşiyor ister istemez ve çok kötü bir görüntü oluyor. O olmasın diye az da olsa çok da olsa ki daha yoğun koyulukta bir güneş lekeniz ya da başka bir lekeniz varsa ürünü birazcık daha uygulayıp bekletin. Belki fondötenden önce de uygulayabilirsiniz. Kararında uygularsanız maske gibi durmaz, yüzünüze oturur. Biraz konuşuyorum ki ürün yüzüme otursun. Sonrasında pudrayla sabitleme yapacağım. Bunun için de ben Yves Rocher'in ışıltılı pudrasının bej rengini kullanacağım ki zaten şu anda sadece bej rengi kaldı. Bu ürün satıştan kalkıyor arkadaşlar. Özellikle online'da belki stoğu tükenmiş olabilir ama mağazalarda var. Bulursanız eğer ince yapılı, e, nispeten uygun fiyatlı. Şimdi ben bunu şeyle kıyaslıyorum. Laura Mercier, Hourglass ya da Becca'nın pudralarıyla kıyaslıyorum. Transparan pudralarıyla. MAC ya da Nars'la bile kıyaslamıyorum. O kategoride değil ama daha üst segment pudralarla kıyaslıyorum. Ve tamamen onların birebir aynısı. Onların dokusunda incecik, yüzünüzü un çuvalına çevirmiyor. Kurabiye gibi olmuyorsunuz, kek gibi olmuyorsunuz. Her neyse artık. Şahane bir pudra. Buluyorsanız stoklayın. Açmadığınız sürece bozulmaz. Şimdi şöyle sarı alt tonlu, tabii ki bej doğal olarak böyle bir tonu var. Bakın makyajda da zaten çok pratik kullandığım ürünler. Fondöteni bununla sürdüm. Kapatıcıyı bununla uyguladım. Şimdi pudramı da bununla uyguluyorum. Buraları mutlaka sabitlemem lazım. Benim çizgilerim var. Dolar. Çizgileriniz yoksa nemli nemli gezebilirsiniz öyle seviyorsanız. Ve burnum Bakın parlaklık anında gidiyor. Şimdi şu bölgeyi görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki fondötenin nemli özelliğini bitirdin, geçirdin, gittin. Parlak parlak görüntüyü zaten sevmiyorum biliyorsunuz. Maskenin geleceği bölgelere özellikle pudranızı uygularsanız maskeye bulaşmaz demiyorum. Bulaşıyor. En azından yüzünüz bozulmuyor. Şu kısım sizi yanıltmasın. Şu iki yerde parlaklık var. Ben de karşımda monitör var. Şu anda oradan bakıyorum. Ring light'ın geldiği yer orası. Aslında bir parlama yok. Şöyle kaldırdığımda ışığın açısından çıkarsam göreceksiniz. Gayet matlaştırdım. Şimdi gözüme bir baz kullanacağım. Bakın çizgilendi bile. Çünkü far uygulaması yapacağım bugün. En sevdiğim far bazı olabilir kendisi. M A C'in Paint Potlarından Soft Ochre rengi. Painterly çok ünlüdür. Painterly tam olarak ten rengi. Beklentiniz tam olarak ten rengi bir far bazıysa onu alın. Ama birazcık daha açık tenliyseniz, birazcık daha göz kapaklarınızın koyu değil de açık bej gibi görünsün istiyorsanız Soft Ochre'a bakın. Benim Urban Decay'de kullandığım Eden'ın aynısı. Şöyle azıcık aldım. Ne kadar açık olduğunu göreceksiniz. Yani benim göz kapaklarımı bu nötrlüyor. Ben bunu çok seviyorum. E, bildiğim kadarıyla şu anda M A C'te de üç ürün alınca yüzde otuz indirim var. iki ürün alınca da e, yüzde yirmi indirim var. Hem Trendyol'da hem M A C'in kendi sitesinde hem de mağazalarda. O yüzden videoya ben de birazcık sevdiğim M A C ürünlerini koydum. Alta link de koyarım. Yine sevdiğim ürünleri oradan da bakabilirsiniz. Bu arada bu ürünleri kullanırken açtığınızda şöyle temiz bir kağıt havlunun üzerine ters bir şekilde koyarsanız eğer ürünün hızlı bir şekilde kurumasını da engellemiş olursunuz. Çünkü bu ürünler kolay kolay bitmiyor. Uzun sürede kullanırsanız iyi olur. Aslında parmakları değmesek de şahane olur da işte ben de fırçayla bu tarz ürünleri uygulamayı sevmiyorum. Tamamdır, artık göz makyajımla beni ölüm ayırır. Göz makyajınızın çok kalıcı olmasını istiyorsanız, uyguladığınız kalemin gözünüzün her yerine bulaşmasını engellemek istiyorsanız böyle bir far bazı kullanmanız gerekiyor. Metini zaten duymuşsunuzdur. İlk kez söylemiyorum. Bunu yıllar evvel, on yıl önce blogda da yazmıştım. Videolarımda da sık sık görüyorsunuz. M A C'ten illaki bir ürün almak istiyorsanız ve bu indirim dönemlerini verimli geçirmek istiyorsanız bu çok kurtarıcı. Şu an zaten maske taktığımız için göz makyajı çok çok önemli. Göz makyajınızın muazzam görünmesini de istiyorsanız böyle bir üründen yardım alabilirsiniz. Yıllardır yüzümü yanlış boyutlandırdığımı <laughs> geçtiğimiz hafta öğrendim. Daha doğrusu şöyle, yer çekimiyle birlikte tabii ki yüz aşağı iniyor, hatlarınız değişiyor. Artık böyle sanki aşağı doğru aşağı doğru yaptığımı fark ettim. Birkaç video izledim. Evet, ben yanlış boyutlandırıyormuşum yüzümü. Bobbi Brown'un bu pudra fırçasını ben kontür uygulamak için kullanacağım ve elimde Tarte'ın yine Play Clay paleti var. En sevdiğim paletlerden bir tanesi. Bitiriyorum artık bunu. Bitirmek için kullanıyorum. Şu bölgeye balık hareketi var ya, Böyle çekip şu çöken kısımlara normalde kontür uygulaması yapardık ya, artık oraya yapmamaya karar verdim. Tam tersi bu tümsek olan bölgeye yapıyorum ki çünkü buraya yaptığımda yüzüm çok böyle aşağı düşmüş gibi, mutsuz gibi oluyor. O yüzden yukarı yapıp sonra da bunu allıkla harmanlıyorum. Yoğun bir şekilde rengini verdi, görüyorsunuz. Şimdi bu paleti bulamayacaksınız çünkü burada satılmıyor. O zaman niye videoya koydun? Bunun birebir rengi o kadar çok ki yani illaki bunun olmasına gerek yok. MAC'te Gimme Sun'ı alabilirsiniz. Bu arada e, bronzer uyguluyorum ben, kontür rengi değil bu. E, Rival Loves Me markasına bakabilirsiniz. Bir sürü markada var. Şu anda çok keskin bu arada. Birazdan düzelteceğim onu. Allıkla harmanlayacağım demiştim ya. Ay ne kadar keskin. Şimdi orayı bir bozmam lazım. Hemen şu bölgelere uygulama yapıyorum. Şuradan geçiyorum. Tamamdır. Tamam. Şimdi fırçada hiç ürün kalmadı. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi şu ortadaki rengi aldım. Inglot'un dört S S fırçası. Geçen gün bu fırçayı gösterdiğimde o elindeki dört S S değil. O başkası demişler. dört S S burada. <laughs> Öyle yazıyor yani. Şimdi şöyle hafif bir geçiş yapıyorum. Burada amacım burnumu kaldırmak falan değil. Hoşuma gidiyor sadece bu. Bizim normalde kendimizin gözünün bu katlanma bölgesinde zaten bir gölge olduğu için, koyuluk olduğu için buradan da fırçada kalan ürünle geçiyorum ki onu da doğallığı da sağlayayım diye. Şimdi tekrar MAC'e dönecek olursak şöyle göstereyim ki en sevdiğim allıklardan bir tanesi. Bir tanesini daha bitiriyorum bu arada. Şöyle hafif alıyorum. Peachy Keen allığı bu arada MAC'in. Her ten rengine uyuyor. Joker allık. Yani ben hayatıma bir tane allıkla devam edeyim. Öyle elli tane allık almayayım, palet almayayım. Bir tane allık alsın, her makyajıma uysun dediğiniz allık bu işte. Şöyle görüyorsunuz. Hafif hafif uyguluyorum. Her makyajla istisnasız yakışır. Gülümsüyorum. Yine bakın tepede kalan bölgelere ve birazcık bronzerımın üstünden de geçiyorum. Bizim yüzümüzün doğal kızarmasını yapıyorum. Şöyle bir C hattı oluşturuyorum. Şuradan da geçiyorum. Son günlerde buradan da geçip artık böyle doğal tatlı tatlı pembelikler veriliyor biliyorsunuz makyajlarda. Bu arada bu Peachy Keen allığın içinde çok minik ışıltılar var. Sim değil, yanlış anlaşılmasın. Sürünce görüyorsunuz. Benim bir aydınlatıcı sürmeme gerek kalmadı. Göz makyajına geçmeden önce yüzümdeki ürünleri iyice yüzüme sabitlemem gerekiyor. Ben şimdi yüzüme bu canlılığını, fondötenin etkisini de çok bozmamak için Maybelline'in Glass Spray'ini kullanacağım. Bu aydınlık, tatlı, ıslak görünümlü bir etki sağlıyor. Tabii birazcık sabitlediğim için çok ıslak görünümlü olmayacak ama tatlı canlı duracak, kek gibi durmayacak. Ama biliyorsunuz maske kullanıyoruz. Ürün çok ıslak bitişli olmasın. Islak ıslak da durmasın, biraz matlaşsın, yüzüme de iyice yapışsın ki maskeye daha az bulaşsın diyorsanız o zaman Lasting Fix Spray kullanacaksınız. Bu Urban Decay'in All Nighter'larına çok benziyor ve ne var ne yok yüzünüze yapıştırıyor. Daha mat bir görüntü oluyor. Birazcık yağ kontrolü de sağlıyor. O zaman bunu kullanmanız lazım. Şimdi ben bugün dışarı çıkacak olsaydım bunu sıkardım. Ama dışarı çıkmayıp bu videonun editiyle uğraşacağım için hem de bu ürünü size göstermek istiyorum.
Bir ürün daha göstereceğim size bu arada yüzüme iyice makyaj oturana kadar. M A C'in kirpik kıvırıcısı, ben bunu kullanıyorum. Yine hiç abartmıyorum. Yıllardır kullanıyorum. Evet, piyasada çok uygun fiyatlı kirpik kıvırıcısı var. E şunu da söyleyeyim bu arada, sponsorlu bir video değil. İndirim olduğu için özellikle M A C ürünlerini ekledim. Ben bu ürünü yıllardır kullanıyorum. Ucundaki lastiği değiştiriyorum. Dezenfektanla, alkolle güzel bir şekilde siliyorum ve uzun süre kullanıyorum. Şimdi piyasada çok uygun fiyatlı bir sürü kirpik kıvırıcı var. Hatta yakın zamanda bir beğenmediklerim videosu geliyor. Oraya da bir tanesini ekledim. Ya kirpiklerinizi kırıyor, ya kirpiklerinizi çok kötü böyle kat olmuş bir şekilde kıvırıyor ya da kıvırmıyor. Kısa sürede de bozuluyor, lastiği gevşiyor, yenisini takamıyorsunuz vesaire. Şimdi onların otuz kırk lira olduğunu düşünelim. iki ayda bir, üç ayda bir değiştirirseniz bu onun yanında on liraya gelmiş gibi falan oluyor yani. Bu tarz temel ürünlerimi bir kere alıyorum, tam iyisini alıyorum ve uzun süre kullanıyorum. Bunu da söylemek istedim. Eğer ki kirpik kıvırıcı sizin hayatınızın en önemli ürünlerinden bir tanesi ise. Önce kaşımı düzelteceğim çünkü şurada bir problem var. Dikkatinizi çekiyordur. Bu arada Benefit'in Brow Contour Pro'sunu favorilerde göstermiştim. Bunu kullanıyorum. Bunun şurada bir açık kahverengi var. Çok böyle kara kara olmasın diye kaşlarım. Oradaki bakın az önce gördüğünüz yarım kısmı bununla tamamladım. Bu da Nashida'nın kaş fırçası. Çok severim. Çok tok kılları var. Çok güzel bir şekilde benim gibi uzayan kaşları da sabitliyor. N Y X'in şeffaf kaş maskarasını çok övüyorlar son günlerde. Görüyorum ama beyaz beyaz tortular bırakıyor o kaş maskarası. Keşke o kısımda söylense. Bence uygun fiyatlı en güzel şeffaf kaş maskarası Revolution'ın bu yeni çıkardığı Cannabis Sativa koleksiyonu. Doğru hatırlıyorum diye düşünüyorum. Hatta bunun renkleri de var. Eğer ki renk de versin istiyorsanız renklerine bakabilirsiniz. Ben şeffaf olanı kullanıyorum. Kaşlarım gün içinde aşağı düşmesin diye. Hiçbir şekilde beyaz tortu bırakmıyor. Ve şöyle göstereceğim yakından size. Bakın, incecik fırçası var. Çok güzel ve sert bir fırça bu. Kaşı çok güzel sabitliyor ve şekillendiriyor. Kesinlikle buna bakın. Başkalarına bakmayın. Çünkü hepsini denedim piyasadaki şeffaf kaş maskaralarının. Bu bayağı iyi. Bakın şu an kaşım böyle kalacak ben makyajımı çıkarana kadar ve gün içinde de böyle hani beyaz kepek kepek olan maskaralardan değil. Aynen burada kamerada gördüğünüz gibi. Şimdi elimde M A C'in Amber Time nine diye bir paleti var. Bu da benim en sık kullandığım far paletlerinden bir tanesi. Geçtiğimiz yıllarda çok fazla favorilerde gösterdim size. Yine M A C'te indirim olduğu için belki bir far paleti alacaksanız şu anda çok uygun fiyata gelmiş. Şahane renkler var. Hatta şuradaki benim bitirdiğim dibi görünen renk Soft and Gentle'ın aynısı. Şimdi gözüme uyguladığımda göreceksiniz zaten. İsterseniz özel gün, isterseniz günlük makyajda kullanabileceğiniz şahane bir palet ve böyle uygun fiyata denk geldiği zamanlarda kaçırmayın. Gördünüz mü? Bir kere değdirdim, pigmentine bakın. Bu rengi aynı zamanda dilerseniz Böyle aydınlatmak istediğiniz bölgeleri, öne çıkarmak istediğiniz bölgelere de uygulayabilirsiniz. Müthiş. Videoya da sohbetli makyaj dedim ama sadece makyaj sohbeti yapıyoruz gerçekten. Aklıma bir şey gelmiyor çünkü. Tam böyle ürünlere kaptırıp gidiyorum. Görüyor musunuz? Çok güzel. İnanılmaz güzel. Sigma'dan aldığım bir göz fırçası seti vardı. Onun içinden çıkan bu ince karıştırma fırçası. Ah, iyi ki almışım o setleri. Şu an artık doların ve euronun ne kadar olduğunu düşünürsek bizim için inanılmaz lüks tüketim haline geldi. Şurada iki rengi birbiriyle karıştırdım. Bu en alttaki daha koyu kahve ile bu bronzer rengini, ikisini sıcak kahveyi, turuncuya dönük sıcak kahveyi karıştırdım ve gözümün katlanma bölgesine bir gölge oluşturuyorum. Böyle koyulaştırıp gotikleştirmek istemiyorum. Biraz böyle canlı ve sade dursun ki maskaramın etkisini de görün istiyorum. Eyeliner çekmeyeceğim o yüzden. Ama kalem uygulayacağım tabii ki. Gözünüzü olduğundan daha çekik göstermek istiyorsanız ki kontür yaparken de yüzümüzü de birazcık daha yukarı doğru çekik yapmaya çalıştık. O zaman da hep yukarı yukarı hareketlerle yapın karıştırma işleminizi. En sonunda süngerinizle şu kısmı şöyle yukarı doğru çekerek düzeltin. Şöyle kameranın iyice yakınına doğru da yaklaştım. Geçişleri görün istiyorum. Şimdi ben bütün ürünleri karıştırmadan önce bir kalem fırça alıyorum ve şuradaki koyu renge dokunduruyorum. Sonrasında bütünlük olsun diye gözümün altından şöyle yine yukarı yukarı hareketlerle geçiyorum. Dikkat ederseniz böyle gözümün ucuna kadar sürmeli gibi getirmiyorum. Şu kısımları boş bıraktım. Oradan ilk farımdan geçeceğim. Şimdi süngerimi alıyorum. Yine hiçbir şekilde hiç ürün almadan bakın şöyle yukarı hareketlerle buralardan geçiyorum. Tabii ki sivri böyle ok gibi bir ucu olmasın. Oraları düzeltiyorum. Ama bakışlarımı yukarı çeksin istiyorum. Şu renkleri tek başına böyle hafif uygulayıp dumanlı bir görüntü elde edebilirsiniz. İsterseniz kalem fırçanızı ıslatıp bununla keskin bir kahverengi eyeliner gibi çekim yapabilirsiniz. Her renk var. Sonbahar tonlarında makyaj yapmak istiyorsanız şu orta sıra zaten şahane. Gerçekten çok beğendiğim ve parasını kesinlikle hak eden, indirimde de bence alınması gereken ürünlerden bir tanesi. Şimdi eyeliner çekmeyeceğim fakat şu gözümün bitim yerlerine doğru bir kalem uygulaması yapacağım. Beaulis'in Twisted kalemlerinden bu asansörlü kalemler. Buradan yüz doksan sekiz numarayı kullanacağım. Bir kahverengi. Hemen şuradan göz bebeğimin hizasından gözümün bitim yerine doğru uygulama yapıyorum. Koyu acı kahve bir kalem değil. Tam tersi ışıltılı, çok hoş duruyor. Şöyle görüyorsunuz, farımın gölge hattını hiç bozmadan göz bebeğimden başlayıp bu uçtan başlamadım çünkü daha yukarı yukarı bir etki istiyoruz ya. O yüzden ortadan başlayıp şöyle yukarı doğru gittim. Ve ağırlıklı olarak kirpik diplerimden geçiyorum. Maskaraya geçmeden bir de farım yüzüme tam otursun diye uyguluyorum spreyimi tekrar.
Ve sıra geldi maskaraya. Şimdi kirpiklere de bol miktarda maskara uygulayacağız. Ben bunun için Oriflame'in Lash Extension maskarasını kullanacağım. Bu kıl taraklı bir maskara. Nadiren sevdiğim kıl taraklı maskaralardan olabilir. Etkisini şimdi göreceksiniz. Şöyle eğimli tok fırçası var. Silikon tarağı aratmıyor yani. Ve şu tarafıyla ilk önce kirpiklerimi güzel bir şekilde kaldırıyorum. Hani son günlerde diyorsunuz ya tek tek ayrılmış, güzel duruyor diye. Bu maskarayı çok beğendim. Alerji de yapmıyor. Çok çok uygun fiyatlı. Birinci katı uyguladım. Görüyorsunuz iki gözüm arasındaki farkı. Bir kat daha geçeceğim. Diğer tarafa da uygulayıp geliyorum. Maskaramı da uyguladım. Sanıyorum makyajda en çok beni oyalayan adımlardan bir tanesi maskara adımı. Neredeyse on dakikada tüm makyajı bitirdim ama maskaraya gelince bir on dakikada maskaraya uğraştım. Şimdi şöyle dudaklarımın pembeliğini bir yok edelim. Kapatıcı uyguladığım süngerimle şöyle geçiyorum. İşte ruj videoları çekeceksem, eğer dudaklarım çok pembe parlıyorsa böyle çekeceğim bundan sonra. Tamamen dudaklarımı da nötrledikten sonra şimdi Rimmel London'ın Tiramisu kalemini uyguluyorum. Kalemle dudaklarımın şöyle hattını belli ettim gördüğünüz gibi. Son günlerde videolarda kullandığım rujlar genelde bunlar oluyor. Son birkaç videoma bakarsanız Date Maker rengi elimdeki çok güzel bir ton. Pembe tonlu bir ruj sürmüyorum. Geçtiğimiz videolara giderseniz dudağımdaki de buydu. Bu ruju bütün bütün sürmeye gerek yok. Üste hatta uygulamadım bile. Parmaklarım yardımıyla yayıyorum. Dilerseniz allık olarak bile kullanabiliyorsunuz. Bu makyaja da çok böyle pembe tonlu bir şey olsun istemedim dudaklarımda. Biliyorum aklınıza gelen soru, peki maskeye bulaşıyor mu? Normal rujlar gibi değil, sabitlendikten sonra dudaklarınıza çok az bulaşıyor. Hani fondöten bulaşması gibi işte bir hafiften bir renk oluyor ama şuranıza buranıza falan bulaşmıyor burada. Rujdan azıcık dudaklarınıza uygulayıp, benimki biraz fazla oldu. Azıcık uygulayıp böyle parmaklarınız yardımıyla pıt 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 yapabilirsiniz. Ve benim son günlerde hadi Nihal birazcık süslen püslen hazırlan diye düşündüğümde yaptığım makyajım genelde böyle oluyor. Yorumlarınızı çok çok merak ediyorum. Merak ettiğiniz ürünler varsa, benim de şu anda arşivimde olan ürünlerse ilerleyen videolarda onlara da yer vermek isterim. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.